Merhaba Troy, ne kadar da güzel bir gün.
Woohoo!
Bak Troy, gelgiti fark etmediler. Ne yapmalıyız Troy?
Huh? Huh?
Olamaz. Görünüşe bakılırsa Taylor mahsur kaldı. Yardım edebilir misin Troy? Teddy, yardımına ihtiyacımız var. Taylor plajda mahsur kaldı ve gelgit geliyor. Uygun bir şey bulabildin mi? Vay canına Troy, görünüşe bakılırsa gitmeye hazırsın. Teşekkürler Teddy.
Huh? Hmm?
Endişelenme Taylor, Troy yolda.
Ooh.
Troy, dikkat et. İyi misin Taylor?
Huh? Ha ha. Huh?
Ona hemen yardım etmelisin Troy.
Huh?
Şimdi ne yapacaksın Troy?
Yay!
İyi atış.
Woohoo! Huh?
Geri döndüğün için mutlu musun Taylor?
Huh? Hmm? Ha ha. Mm.
İyi misin Taylor?
Oh. Woohoo!
İyi fikir. Teddy yardım edebilir. Taylor'ın yardıma ihtiyacı var. Deniz suyu motorunu bozdu. Yardımcı olabilir misin?
Woohoo! Yay! Ha!
Taylor için bir sürprizin mi var?
Huh? Yay!
<laughs> Harika fikir Troy. Bu küçük ördek sana göz kulak olacak Taylor. Sonra görüşürüz. Tren Troy. Merhaba Tina, kitabın güzel mi? Belki de yola bakmak ister. Hay aksi, iyi misin? O pipo Lord Byron için miydi? Hey bak, Troy geliyor. Belki o bize yardım edebilir. Selam Troy. Tina bir kaza geçirdi ve Byron'un teslimatını kaybetti. Bir fikrin var mı? İyi düşündün. Bakalım Teddy bizim için ne yapabilir?
Hemen döneceğiz Tina. Merhaba Teddy. Öğle yemeğini böldüğümüz için üzgünüz ancak bir sorunumuz var. Yardımcı olabilir misin? Tina raydan çıktı ve Byron için taşıdığı pipo göle düştü. Yardım edebilir misin? Mükemmel. Teşekkürler Teddy. Hadi işe koyulalım. Aa, anladım. Cankurtaran treni oldun. Hadi gidelim. Selam Tina. Troy yolda ve geliyor. Ne yapıyorsun? Olamaz. Hay aksi. Troy, Tina suya düştü. Çabuk ona simidi at.
Yardımın için teşekkürler Troy. Günü kurtardın. Aa, iyi olmana sevindik Tina. Ama bu çok tehlikeliydi. Bir dahaki sefere can kurtaran gelene kadar bekle. Hadi şu Pipo'yu Lord Byron'a götürelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Selam Troy. Wow! Lord Byron'un malikanesi çok havalı. Tony, yavaşla. Tony nereye gittiğine dikkat etmiyor. Bu güvenli değil. Dur Tony, Troy'a çarpacaksın. Oh! Eyvah! Haklısın Byron. Bu oldukça büyük bir karmaşa. Ama eminim üstesinden geleceğiz. Bu iyi bir nokta Troy. Teddy her zaman iyi fikirler bulur. Gidip yardım için ona soralım. Pişt, Teddy! Uyan! Seni uykundan uyandırdığımız için üzgünüz. Ama biraz sorunumuz var.
A.
Troy'un yardımına ihtiyacı var.
O. Mm-hmm.
Lord Byron'un bahçesi oldukça kötü durumda. Böcek ilacı yüzünden ağaçlar ve çiçekler çok hasar gördü.
O.
Bunu nasıl düzeltebileceğimiz hakkında bir fikrin var mı?
Mm-hmm.
Harika! Hadi işe koyulalım.
Ha ha.
Uh-huh. A. O.
Wow! Ne kadar da büyük bir yangın söndürme uçağın var Troy. Haklısın Teddy. Bu durum için suya ihtiyacımız yok.
Ha ha. Mm-hmm.
Bu da ne Teddy? Bir tür sihirli gübre mi?
Ha ha.
Harika. Hazır mısın Troy? Pekala. Hadi Lord Byron'un bahçesine gidelim. Troy geri döndü ve çok şaşıracaksınız çocuklar. Merak etmeyin Lord Byron. En kısa sürede bahçenizi eski haline getirecek. Bakın kim burada. Evin içine girmelisiniz. Hadi Troy, bize neler yapabileceğini göster. Bakalım Teddy'nin sihirli gübresi işe yarayacak mı? Bu harika. Ted gerçek bir sihirbaz. Bitti mi? Bu çok hızlıydı. Her şey yolunda Tony. Byron'la birlikte evden ayrılabilirsiniz. Harika değil mi? Dikkatli olun Lord Byron. Aa, Troy ve Tony için bir hediye mi getirdiniz? Çok naziksiniz. Haklısın. Troy nerede? Sanırım biraz daha havada kalmak istiyor. Bu ne de olsa her gün gerçekleşmiyor. Sonra görüşürüz çocuklar. Bugün harika bir iş çıkardın Troy. Uçuşun tadını çıkar.
Tren Troy. Tren şehrinde normal bir gündü. Bekle, Billy ne yapıyor? Taylor, burada neler oluyor?
Mhm. Ah.
Gizli bir tren rayı buldun ve Billy buldozeriyle yolu kapatan bitkileri mi temizliyor?
Ah.
Kolay bir iş değil. Yardıma ihtiyacınız olabilir. Troy yaklaşıyor sanırım. Belki o yardımcı olabilir. Selam Troy, nasılsın? Araba şehrinden geldiğine göre yorgun hissetmene şaşırmadım. Uzun bir yol. Taylor ve Billy ilginç bir keşif yapmışlar.
Aha. Huh? Wow. Huh?
Ancak bir problemimiz var. O kadar büyümüşler ki Billy'nin buldozeri bile yolu açmaya yetmedi. İyi fikir. Teddy'nin her zaman bir çözümü vardır. Hadi onu görmeye gidelim. Selam Teddy.
A.
Ne kadar sevimli bir çalın var.
Mm.
Bu kadar iyi bir bahçıvan olman çok iyi. Troy'un da bir bitki için yardıma ihtiyacı var.
O.
Billy ve Taylor gizli bir tren rayı keşfettiler. Ancak yol otlarla kaplanmış. Bobby'nin buldozeri bile yolu açmaya yetmedi.
O. Wow. Mm-hmm.
Otlardan nasıl kurtulabilirler sence?
Mm. O. Hmm. Uh-huh.
Troy, dönüşmeye hazır ol. Birazdan makas tren olacaksın. Bu boyutta bir makasla tüm otlar hemen kırpılacaktır.
Ha ha.
Bir şey daha, çok önemli bir detay var. Bu güvenliğin için Troy, makas oldukça keskindir. Troy bekle. Yeni görünüşün şimdi tamamlandı. Hadi gidip keşfedelim. Teşekkürler Teddy.
Huh?
Tamam, şimdi bu tren raylarının nereye gittiğini bulmalıyız. Çok işe yaradı. Birazdan bu yolun nereye çıktığını bulacağız. Başardı. O nedir Troy? Raylar seni nereye getirdi? Aa, araba şehrine geldin. Gizli raylar doğrudan tren istasyonuna çıkıyormuş. Haklısın. En iyisi dönüp diğerlerini de söyleyelim. Buna inanamayacaksınız. Gizli raylar araba şehrine giden bir kısa yolmuş.
Huh?
Böylece artık seyahatlerimiz çok daha hızlı ve daha az yorucu olacak.
Huh? Ooh.
Gidip bakmak ister misiniz? Çocuklar, Troy bugün şehre gittiği için biraz yorgun. Şimdi dinlenecek.
Woohoo! Oh.
Haklısın Taylor. Bir dahaki sefere kısa yolu kullanabiliriz.
Ha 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 ha.
İyi eğlenceler çocuklar. Ve tüm otları temizlediğin için teşekkürler Troy. Teddy'ye icadının muhteşem olduğunu söyle.